Sakıp Sabancı Müzesi Ebeveyn Sohbetlerinin dördüncüsüyle birlikteyiz yine. Ve bugünkü konumuz yaratıcılık ve çocukların gelecekteki yaratıcılık ihtiyacını konuşacağız. Ama önce biraz yaratıcılığı konuşalım istiyorum ve biraz yaratıcılık kavramına, e, ne olduğuna ve bizim için anlamına ama gelecekteki anlamına da aynı şekilde e, bakarak başlayalım. E, aslında biz e, yaratıcıyız ya da yaratıcı değiliz diye bir e, ayrıma gideriz genellikle ama böyle bir ayrım aslında yoktur. Çünkü e, hayatta kalmak için ve yaşamak için zaten hepimiz sürekli olarak bir şeyler yaratırız. Ve e, insan yapısının zaten genel olarak hem insan yapısının hem insan beyninin genel olarak e, bir özelliğidir yaratıcı olmak. Çünkü aslında beynimizde nöronlar sürekli olarak birbirine bağlanarak hep yeni bir şeyler yaratırlar ve öğrenme de aslında tam da bu noktada gerçekleşir. Çünkü biz bir deneyimi bünyemize katarak onu işlemleriz ve e, kapasitemiz her zaman öğrendiğimizin daha ötesine uzanmak üzeredir. Yani biz çevremizdeki dünyayı algılarız ama e, henüz görmediğimiz dünyaları kurgularız. E, sadece çevremizi algılamakla kalmaz, e, uzayı hayal ederiz ya da uzaya dair bir kurgu yaratırız. Ya da bir şeyin gerçek haline bakarız, ondan yine bir kurgu yaratırız, sinema yaratırız örneğin. Ya da olan şeyleri kavrarız, ne olabileceğini hayal ederiz, düşleriz. Yani yaratıcılık aslında bizim yaşayabilmemiz ve dünyada hep yeni bir şeyler üretebilmemiz için gereklidir. Çünkü biz aslında dünya çevremizde sürekli olarak bir şeyleri değiştiririz ve yenileriz. E, hiçbir zaman insanoğlu aslında bir konuda mükemmel bir çözümü bulup da e, onunla yetinmez. E, çünkü ilgimiz her zaman e, doğru olan da sabit kalmaz ve sürekli olarak aslında bir sonrakine yönelir. Yani bu bizim e, yapımızdır. Bir şeyi e, anladıktan ve deneyimledikten sonra hep bir sonrakine ve bir sonrakine doğru ilerlemek üzere yeniden yeniden e, düşünür ve yaratırız. Çünkü aslında biz e, çok kusursuz bir uyum e, sağlama becerisine sahibizdir. Bir şeyi deneyimledikten sonra ona hızlıca uyum sağlarız ve artık o bizim için yeni olmaktan çıkar ve yeni bir şeyler e, üretmeye ve yeni bir şeyler düşünmeye doğru eğilim gösteririz. E, çünkü aslında bu yine beynin yapısıyla ilişkili bir şeydir. Çünkü beyin aşina olduğu, tanıdığı şeyle karşılaştığında o ilk defa karşılaştığı e, halindeki e, aktivitesini kaybeder. Yani daha az nöron ateşlenir ve artık o otomatik hale gelir. E, ama beynin de her zaman daha fazla aktiviteye ihtiyacı vardır.
Ve o yüzden de yeni olan şeyleri hızlıca eskiye dönüştürürüz ya da yeni olan her şeyi e, hızlıca normale çeviririz. Ve artık o bizim için yeni olmaktan çıktığı için yeni bir şeyler, yeni deneyimler e, edinmek üzere de eylem gösteririz. Şimdi bu e, çocuklar için söz konusu olduğunda e, daha da aslında gerekli e, ya da daha da onların yaptıkları bir şeydir. Çünkü çocuklar e, sağ beyinleri, yani beynin aslında daha sezgiye, yaratıcılığa dönük olan tarafı aktif olduğu için e, sürekli de bir öğrenme e, döneminde oldukları için e, daha fazla ihtiyaç duydukları bir şeydir yaratıcılık. Çünkü onların e, beyninde sürekli yeni bağlantılar kurulmak durumundadır. E, ve e, yaratıcı insanların, bizim yaratıcı diye nitelendirdiğimiz insanların işte bu uyum sağlama çabasından ve bu uyum sağlama durumundan ayrıştıklarını görürüz. Artık o rutinin ya da hep e, normalin e, ötesine çıkan, ana yoldan ayrılan e, insanlar olduklarını görürüz. E, ama çocuklara baktığımızda çocuklar zaten e, geleceği kurgulamak, bir simülasyon içinde yaşamak, miş gibi yapmak üzere e, aslında kurgulanmış ve davranan e, e, canlılardır. Ve e, biz e, onların dünyayı aslında sürekli simüle ettiklerini, yeniden yeniden kafalarında kurduklarını ve oynadıklarını e, görürüz. E, şimdi yaratıcılığı desteklemek için, yani biz çocuklarımızın evet doğal eğilimlerinin zaten yaratıcılık olduğunu biliyoruz. Zaten e, bağlantı kurmaya, bir şeyleri birbiriyle birleştirmeye e, dönük olduklarını biliyoruz ama ebeveynler olarak e, ya da öğretmenler olarak e, bunu desteklemek ya da e, köreltmek e, biraz bizim elimizde. E, eğitimin ne kadar yaratıcılığı desteklediği, ne kadar e, soru sormaya e, açık olduğu, ne kadar düşünmeye açık olduğu konusu e, hepimizin zaten ortak konusu. Ama biz ebeveynler olarak ya da biz e, sanat kurumları, işte müze kurumları gibi e, kurumlar olarak yaratıcılığı desteklemek üzere e, bir şeyler yap, yapıyor olmamız lazım. Yani çocukların yaratıcılıklarını desteklemek ve geliştirmek üzere. Yani onlarda var olan durumu zaten e, geliştirmek üzere. E, ve biz aslında yaratıcı beyinlere sahip olan çocukların e, çevrelerindeki dünyayı yeniden yeniden e, kafalarında biçimlendirdiklerini e, biliyoruz ve e, bu konuda belki bizim ne yaptı, e, ne yaptığımızdan biraz söz ederek yine e, size, ebeveynlere ipuçları verebiliriz. E, zaten biliyorsunuz ki sanat e, bu yaratıcılık için, yaratıcılığın alan bulması için çok e, müthiş bir e, alan tek başlı başına ve müzelerde öyle. Çünkü aslında müzelerde çocuklar yaratıcı insanlarla karşılaştıklarında e, bu karşılaşma e, onların aslında teşvik edilmesi ve cesaretlenmesi için e, çok çok önemli ama bunu bir sanatçının nasıl düşündüğünü ve bir sanatçının beyninin nasıl olduğunu ancak eserleriyle karşılaşarak e, kavrayabiliyor çocuklar. Ve burada aslında bugün e, bir kitaptan söz etmek de istiyorum. Belki okuyanınız var ya da okuyabilirsiniz. Özellikle e, çocuklarınızın ve kendinizin de yaratıcılığını desteklemek için Yaratıcı Tür kitabın adı, David Eagleman'ın Yaratıcı Tür kitabı ve e, şunu söylüyor, diyor ki şu anda e, biz uzun yıllardır bir e, üretim ekonomisinden bilgi ekonomisine geçtik ve bilgi ekonomisi dediğimiz şey e, iletişim sistemleriyle, e, internet sistemleriyle aslında hızla yayıldı ve e, tabii ki bu nedenle de bilgisayarlar daha da çok gelişti ve aslında bilgisayar zaten e, yığınla bir veriyi e, sindirecek ve daha da daha da hızlı bir şekilde bunu yapacak ve artık insanların verileri e, analiz etme, verileri e, işlemleme e, ihtiyacı kalmayacak ve şu anda da aslında pek çok konuda öyle. Bunu yapay zeka yapacak. O zaman bizim ve geleceğin tabii ki şu anda çocuk olan geleceğin insanların geliştirmesi gereken başka yönleri olacak. E, ve bunların en başında gelen şey de yaratıcılık. Yaratıcı, yaratıcı düşünme ve yenilikçi düşünme. E, ve aynı zamanda da başka şeyler üretmeye zamanımız kalacak. Yani biz e, bir veri analiz etmek, veriyi e, işlem, işlemlemek üzere e, işi yapay zekaya bıraktığımızda bize yaratmak, düşünmek ve yenilik yapmak için e, daha çok e, zaman kalacak ve e, daha işlevsel olacağız bu konuda. Ama tabii böyle bir düşünme biçimine sahipsek ve şu anda geleceğe hazırlanan çocuklarımızın yaratıcı bir şekilde düşünebilmesi onların gelecekte e, yapılan pek çok işin yapay zekaya devredilmesinden sonra e, işlevsel olarak e, ne yapacaklarını belirleyecek aslında. Şu anda bu yaratıcı ve yenilikçi düşünme. E, birincisi şu çok önemli. Aslında bunu her zaman e, diğer e, videolarda da konuştuk. E, ben kendi başıma hiçbir şey yaratamam aslında. Yani bir insan tek başına bir münzevi olarak aslında e, hiçbir şey yaratamaz. E, başka beyinlere ihtiyaç duyarız her zaman. Ve her zaman e, diğer beyinlerle aslında bağlantı içinde e, olmamız gerekir. Hatta beynin bireysel olarak beynimizin e, yaratıcı olabilmesi de tam da buradan e, aslında görülmüş, buradan anlaşılmış. Çünkü beyinde pek çok yapı var, pek çok bölüm var ve e, ancak bu bölümler birbirleriyle bağlantı kurabildikleri takdirde bir şey üretebiliyoruz, yaratabiliyoruz biz bireysel olarak. E, ve biz kendimizin dışında da diğer beyinlerle ancak bağlantı kurarsak ve e, o bağlantıları aslında sürdürürsek e, birbirimizin fikrini, birbirimizin işte düşüncesini ya da e, ilhamını paylaşabiliyoruz ve birinden duyduğumuz bir e, sözcükle ya da birinde gördüğümüz bir malzemeyle bizim zihnimizde olan bir şeyi birleştirip yaratıcı bir şeye dönüştürebiliyoruz. Yani bizim her zaman e, yaratabilmek için diğerlerine ihtiyacımız var. Yaşayabilmek için de diğerlerine ihtiyacımız var. Yaratabilmek için de diğerlerine ihtiyacımız var. E, ve biz e, şunu da aslında yıllardır gözlemledik özellikle müzede. Bir grup halinde çocuklar atölyede bir şeyler yaparken e, çok daha yaratıcı olabiliyorlar. Çünkü birbirlerinden ilham aldıkları küçücük bir renkle ya da küçücük bir hareketle karşılaştığında arkadaşının yaptığı bir şeyde e, bunu ben de yapabilirim diye, e, diye denediğinde kendinden başka bir şey daha katıp onu başka bir şeye dönüştürebildiğine sürekli olarak şahit olduk. Yani aslında bir grup olarak bir şey yapmak, yani işbirliği yapmak tıpkı beynimizin aslında beynimizde olduğu gibi, çünkü beynimizdeki parçalar birbirleriyle ilişki halindeler, işbirliği halindeler, bağlantı halindeler ve etkileşim halindeler. Ve bu nedenle de çocukların yaratıcı olabilmeleri için diğerleriyle bağlantı halinde, ilişki halinde, işbirliği halinde ve etkileşim halinde olması gerekiyor. Etkileşim özellikle çok önemli. Ee, o e, etkileşimi sağlayacak bir malzeme üzerinden gidebildiğimiz için çok şanslıydık biz müzede. Çünkü ve şanslıyız hala da. Çünkü e, malzememiz sanat, e, ham maddemiz, etrafımızda gördüğümüz şey zaten çok yaratıcı ve biz bu yaratıcı malzemeyle etkileşim kurarken ve çocuklarla oyun aracılığıyla da etkileşim kurarken onların hep birlikte yaratmasını sağlayabildik. Birincisi bu, bir başka diğer beyne ihtiyaç duymak. İkincisi de aslında çok da yapmadığımız, çok da aslında düşünmediğimiz bir şey. Bir konuda uzmanlaşmaya çalıştık biz yıllardır hepimiz. O konuda ne kadar derin bilgi sahibi isek o kadar yaratıcı ve o kadar başarılı olduğumuzu düşündük. Ama gelecek böyle değil. Gelecek pek çok konuda bilgi sahibi olmayı gerektirecek. Yani çok yönlü bakabilmeyi, e, disiplinler arası düşünebilmeyi, disiplinler arası bakabilmeyi gerektirecek. E, sadece Örneğin hani sanatçı olmak istiyorsak bile sadece sanat bilgisi yeterli olmayacak. Bu e, işte daha önce de çok kere konuştuğumuz içinde e, felsefe olması gerekecek, içinde mitoloji olması gerekecek, belki içinde ekonomi, ekonomi olması gerekecek. E, farklı bilgilerle harmanlama gerektirecek. Ve bizim aslında şu anda eğitim sisteminde olmasa bile e, kendimizin çocuklarımızı teşvik ederken e, çok yönlü bakabilmelerini ve ellerindeki malzemeyi zenginleştirebilmelerini sağlayacak diğer alanlarla da karşılaştırmamız lazım, tanıştırmamız lazım. E, onların bu konuda okumalar yapmalarını, deneyimler kazanmalarını sağlamamız lazım. Yaratıcı Türk kitabından aslında başka bir örnek daha vermek istiyorum. O da e, yaratıcı bir ürün çıkarırken e, nasıl bir strateji gerektiriyor araştırmış aslında. Ve şunu görmüş, üç temel e, strateji var, üç temel e, hareket var. Bir tanesi e, bükmek. Yani e, gerçekte olduğu halinden e, farklı bir hale sokmak. Bir malzemeyi, bir düşünceyi, bir fikri, yani bir şeyin orijinal halini değiştirmek. E, buna özellikle sanatçılar çok fazla başvuruyorlar, sizin de bileceğiniz gibi. Yani deforme etmek, orijinal bir şeyi deforme ederek aslında yaratıcı bir şeye dönüştürebiliyorlar. E, diğeri parçalamak. E, o da aslında bir bütünü parçalara ayırıp ya da içinden bir parçayı çıkartıp yine yaratıcı bir fikre ya da, ya da yaratıcı bir ürüne dönüştürmek. E, üçüncüsü de harmanlamak. Yani aslında birbirinden farklı parçaları e, bir araya getirmek, kaynaştırmak ve ondan yeni bir üçüncü bir şey çıkarmak. Yani iki farklı şeyi bir araya getirip üçüncü bir şey çıkartmak. Ve bizim e, evlerimizde, okullarımızda, yani çocukların bulunduğu alanlarda aslında bir şeylerin orijinal hallerini değiştirebilmelerine izin vermemiz lazım. Yani bükmelerine izin vermemiz lazım. E, deforme etmelerine izin vermemiz lazım. E, bir şeyi parçalarına ayırmaya ve bir şeyleri eksilterek yaratıcı hale getirmeye izin vermemiz lazım. Ve tabii ki e, malzemeyi, farklı düşünceleri de harmanlamalarına e, izin vermemiz lazım. E, Yaratıcı Türk kitabı bunu çok güzel detayıyla e, anlatıyor. Bükme, parçalama ve harmanlama. Çünkü diyor ki e, dünyada dünyada aldığımız, yani çevremizde aldığımız, içimize aldığımız girdilerle e, ondan çıkardığımız sonuçlar, yani çıktılar aynı değildir. Yani hepimiz e, aynı manzaraya bakarız, girdiler aynıdır, tek bir manzaradır. E, onun işte rengidir, şeklidir vesaire. Ama hepimiz çıktı olarak farklı bir e, manzara yaratabiliriz. İşte bu tam da işte bu bük, parçala ve harmanla e, stratejisinden dolayı böyledir. Zaten beynimiz böyle çalışır ve e, bu şekilde yaratıcı oluruz. E, çünkü e, şunu biliyoruz, biz rutinle e, hep mücadele eden ve e, zaten içimizde sürekli olarak değiştiren canlılarız. E, ve bu bir biyolojik zorunluluk aynı zamanda. E, ve aslında sanat ve teknoloji işin içine girdiğinde, yani gelecekteki sanat ve gelecekteki teknoloji işin, işin içine girdiğinde de sürekli olarak rutini değiştirmek ve bir şaşkınlık duygusu e, yaratmaya, bir şaşkınlık duygusu hissetmeye ihtiyaç duyarız. E, ve aslında tüm e, tarihimiz, toplumsal tarihimizde e, bu şaşkınlık duygusuna ihtiyacımızdan, e, ihtiyacımız olduğunu gösteren hikayelerle doludur toplumsal tarihimizde. E, o yüzden çocuklarımızın e, bizi şaşırtmasına, bizim onları şaşırtmamıza ve o şaşkınlık duygusu içinde yeni bir şey yaratmalarına da aynı zamanda e, cesaretlendirmemiz ve teşvik etmemiz gerekiyor. E, ve tabii yine altını çize çize şunu söylemek gerekiyor. Hiçbir beyin tek başına bir şey yaratamaz ve hep bir başkasına ihtiyaç duyar. Tıpkı e, nöronlar gibi e, ve e, hayal gücüne, yani çocukların gerçekten özgürce düşünebilmelerine, özgürce e, bir şeyleri bükmelerine, parçalamalarına ve harmanlarına izin verecek e, ebeveynlik becerilerimizin olması gerekiyor ya da yaklaşımımızın olması gerekiyor. E, ve gelecekte evet, yapay zeka bizim elimizden pek çok işi alacak ama bu olumsuz bir anlamı yok aslında bunun ve bizi pek çok yükten kurtaracak ve bize e, hissetmek için, düşünmek için, e, yaratıcı olmak için alan açacak. Ve çocuklarımızın da şimdiden bir şeyleri ezberlemesi, e, bir şeyleri e, işlemlemesi, toplaması, çıkarması değil, e, yaratıcı olması e, için yetiştirilmesi gerekiyor geleceğe. Böyle hazırlanması gerekiyor. E, ve Yaratıcı Türk kitabında çok güzel bir şey söylüyor. Aslında Diyor ki e, yapay zeka e, evet çok hızlı veri işleyecek, çok büyük, yani belki de e, bir bilgisayar pek çok grubun, yani kalabalık insanların beyinlerinin birleşiminden daha fazla bilgi işleyecek, işlemleyecek ama hiçbir zaman e, birbirlerini şaşırtmaya uğraşmayacaklar. Yani bir bilgisayar diğer bilgisayarı şaşırtmaya uğraşmayacak. Bu nedenle de yaratıcı bir şey çıkartamayacak hiçbir zaman. Ya da etkilemeye çalışmayacak aslında bir diğerini. Ya da bir diğerinin ne hissettiğini anlamayacak, empati kuramayacak e, ve duygusal olarak bir bağlantı kuramayacağı için sadece veriyi işlemleyecek. E, bir insan gibi e, bir insanın diğer insanı etkileme ihtiyacı içinde ya da hayretler içinde bırakma ihtiyacı hissetmediği için, hissetmeyeceği için yapay zeka, en azından bilgimiz şimdilik böyle, e, yaratıcı bir insan gibi yaratıcı bir şeyi dönüştüremeyecek hiçbir zaman. Daha e, kuru şeyler çıkartacak, daha evet güçlü veriler üretecek, işleyecek ama hiçbir zaman e, bir bizi Picasso gibi şaşırtmayacak. Yani bizi bir sanatçı gibi hayretler içerisinde e, bırakamayacak. E, belki bu, bugün e, biraz üzerine düşünmemiz gereken e, konunun e, bu olduğuna e, kafa yorarız hep birlikte. E, çocuklarımızın e, gelecekteki bir dünyaya hazırlarken şimdiden başlamamız gerekiyor. Çünkü gelecek geldiğinde zaten e, her şey kurulmuş ve e, içine dahil olmaları gerekiyor olacak. Ve şimdiden e, farklı e, düşünmelerine ve bizden farklı olmalarına e, izin vermemiz ve alan açmamız gerekiyor. E, evet, bugün biraz yaratıcılık konusunu ve e, yaratıcılığın bugünkünden farklı e, olan gelecekteki e, durumunu e, konuştuk ve e, yine e, başka konuyla iki e, önümüzdeki işte Şubat ayında ve Mart ayında birlikte olacağız. E, görüşmek üzere.